Mama sandalyesini sormak istiyorum.
Şimdi mama sandalyesinde ben şöyle bir olay yaşadım.
Bu yoğurt makinesini insanlar neden alıyorlar?
Kesinlikle yoğurt mayalama makinesi almalısınız.
Şimdi geliyorum göğüs pompası konusuna.
Şimdi süt arttırımı için ilk başta diyoruz ya bebeğim.
Sen yürüme arkadaşından memnun muydun? Yani sence onun yürümesinde gerçekten bir etkisi oldu mu?
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yeni bir sohbet videosuyla sizlerleyiz. Bir önceki sohbet videolarımızda doğum öncesi dönem, doğum sonrası dönem, bebeklerin ilk bir yaşı ve bir öncekinde de aslında bebekler için kullandığımız araç gereçlerden bahsediyorduk. Ama video çok fazla uzadığı için ikiye bölmek zorunda kaldık. Şimdi devam edeceğiz.
Aynen öyle. Zaten bir öncekinde de söylemiştik. Sen aslında kendi deneyimlerini paylaşıyorsun. Çünkü seçtiğim birçok üründe de iki farklı modelini deneyimlemiştin. Yine aynı şekilde devam etmeye çalışacağız. Ama yine bunda birkaç tane kullanmadığın ürün var. İki farklı muadilini kullanmadığın ürün var yani.
Bu arada bunlar gerçekten benim kendi deneyimlerim. Herkese uymayabilir, herkes farklı düşünebilir. Ben sadece kendi yaşadığım deneyimleri anlatıyorum burada.
Aynen öyle. Şimdi ben sana ilk önce bu sefer mama sandalyesini sormak istiyorum. Çünkü sen onda da iki farklı ürün aldın. Bir tanesini görseline dayanarak, bir tanesini de yine kullanışlı olduğu için aldın. İlk aldığın ürünü anlatır mısın?
Ek gıda dönemi aslında hem bebek için hem de anne için gerçekten böyle biraz heyecanlı, biraz karmaşık, biraz da stresli bir dönem. Ve ek gıdaya başlamadan önce gerekli olan ihtiyaçları zaten çevreden de görerek almaya başlıyorsunuz.
Sadece ek gıda değil bu arada. Daha dönemi gelmemiş. iki yaşında kullanacağı bir şey mesela. Bebek yeni doğmuş üç aylıkken alıyor çünkü pahalanacak pahalanacak diye.
Aynen öyle. Eğer imkan varsa ben alınıp hani kullanılacak bir şeyse alınıp kenara koyulmasından yanayım.
Hı hı.
Şimdi mama sandalyesinde ben şöyle bir olay yaşadım. Mama sandalyelerinin de gerçekten çok çeşitli fiyatları var. Çok fazla çeşit var.
Çok.
Yani hangisi size uygun olacaksa bilmiyorum, onu almalısınız ama ben ilk etapta cidden pahalı bir üründü. Görüntüsü çok güzeldi. Görüntüsüne aşık oldum zaten ben. Onun onu sipariş ettim. Marka veremiyorum yine ama Instagram'da paylaşmıştım. Hatta öne çıkanlara da sabitlemiştim.
Yumurtaya benziyordu. <laughs> Ya model olarak yumurtaya benziyordu.
<laughs>
Sırtı oval bir şekilde geliyordu ve çok küçük bir üründü.
Olabilir, aynen. Özellikle bu tablası, yani bu tabak çanak koyduğumuz bebeğin yemek yediği tabla gerçekten inanılmaz küçüktü yani.
Şu kadar.
Aynen öyle, o kadar diyebilirim. Ve onun dışında arkasına yaslanıldığında düz bir modeldi. Bazı modeller biliyorsunuz ki böyle bebeğin oturma aşamasına göre biraz daha yatar pozisyonda oluyor. Bebek daha dik oturmaya başladığında onu dikleştirebiliyorsunuz. Böyle bir modeldeydi. Direkt, direkt böyle bebeğin oturabileceği bir modeldi. Ayak desteği vardı evet, ama mesela ayak desteği bir süre sonra kırıldı.
Setenay hiç kullanmadan kırıldı. Daha büyük, Setenay'da altı yedi ay kadar daha büyük bir bebek oturttular. Ayağını koydu. Biraz da baskı yaptı ama o kadar baskıyla asla kırılmaması gerekir.
Yani tabii canım, öyle bir ürünün o kadar hani pahalıya alınmış bir ürünün kesinlikle, bu arada altı ay değil ama bir yaş kadar büyük, bir, bir buçuk yaş, onun oturmasıyla beraber kırıldı ve o da hala mama sandalyesine oturan bir çocuk yani.
Öyle miydi? Hı hı. Sonuçta heh, aynen öyle. Mama sandalyesi sadece bir sene kullanacağım diye alınan bir şey değil.
Tabii ki. Sonrasında o kırıldı. Ben bu mama sandalyesinden iyice soğudum ve ağır bir mama sandalyesi. Böyle kolaylıkla oradan oraya taşımakta zorlanıyorsunuz yani. Oturması rahat mı? Evet, oturması rahattı ama söylemiş olduğum gibi ön tablosu çok küçüktü ve bebekler ilk etapta gerçekten böyle döke saça yedikleri için etraf tamamen kirleniyordu. Zaten tablo çok küçük çünkü. Yani bir tane tabağa anca koyabiliyordunuz.
tablasına. O yüzden çok memnun kalamadım bu üründen ve ben de bir tane daha almaya karar verdim.
O ilk aldığın üründe yani aslında insan o kadar fiyatı ödedikten sonra başka başka özellikleri olmasını bekliyor. Sıfır, hiç ekstra bir özelliği yoktu.
Aynen öyle.
Yani onu sadece görüntüsüne bir de markasına vermiş oluyorsun o parayı.
Aynen öyle. Görüntüsü gerçekten çok güzeldi. Sonrasında ben onu anneme gönderdim zaten. Sonuçta Setenay'ı aynı zamanda anneme bıraktığım için işim olduğunda orada da yemek yemesi gerekiyor ve orada kullanılsın en azından dedim. Ve geçenlerde mesela bu ön tablası da kırıldı. Gerçekten nasıl oldu anlamadım. Hatta Setenay kırdı. Yani onun gücü nasıl yetebilir ki onu kırmaya? Çok ilginç gerçekten ve yapıştıramadık da.
Evet.
Yani o mama sandalyesi çöp oldu diyebilirim.
Aynen öyle.
Asla tavsiye etmiyorum ama markada <laughs> veremiyorum burada. Sonrasında ben şimdi bu mama sandalyesine bu kadar para verince gerçekten çok pişman oldum. Dedim ki sadece Setenay'ın oturup yemek yiyebileceği bir yer olsun. En uygununu alacağım dedim. Gerçekten de öyle yaptım. Gittim en uygununu aldım. Bu IKEA tarzı antilop mama sandalyelerini biliyorsunuz. Onlar da yine bir tık pahalı ama onlar bence güzel, parasını hak ediyor diyebilirim yani kaliteli. IKEA antilop benzeri tamamen neredeyse aynı diyebilirim ama çok uygun fiyatlı gerçekten. Çok kolay taşınıyor.
Muadili.
Onun dışında çok kolay temizleniyor. Rahat bir şekilde oturabiliyor. O kadar küçük değil. Ön tablasının genişliği yeterli. Setenay mesela hala onu kullanıyor. Hala üzerinde oturuyor. Setenay şu an on bir buçuk kilo zannediyorum.
Hı hı.
Hala rahat bir şekilde sığıyor. Ayaklık taktım mesela ben ona sonra da.
Ha, onu diyecektim. Sadece ona bir ayaklık taktın.
Evet.
Bir de içine sünger almıştın.
Sünger aldım. Oturabileceği bir oturma minderi aldım daha doğrusu.
Hı hı.
Buna bir oturma minderi ve ayaklık aldığınızda rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii bu katlanıp açılan bir şey değil ama önceki de öyle değildi bu arada.
Evet.
Katlanıp açılabilenler de var.
Dört ayaklı.
Dediğim gibi yani çok fazla çeşit var. Bilmiyorum. Bu tamamen size kalmış. Biz bundan çok çok memnun kaldık. Mesela başka bir yakınım da yine böyle bu tarz bir mama sandalyesi ama bu ön tablasında mesela bardak koyma yeri vesaire var. Hani böyle çeşitleri de var ama onların temizliği açıkçası biraz daha zor oluyor bence.
Ekstra.
Çünkü gittiğimde mesela gözlemlediğimde görüyorum. Daha zor temizleniyor. Bu benim aldığımın temizlenmesi hem çok kolay hem çok kolay taşınıyor. Oldukça rahat. Tam bir fiyat performans ürün diyebilirim aslında.
Aynen öyle. Hatta daha önce ben hatırlıyorum, sen Instagram'da aynı ürünü hediye de etmiştin.
Aa, evet, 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 aynen. İlk başlarda aynen öyle.
Kullanıp memnun kaldığın için.
Umarım o kişi de memnundur. Bilmiyorum, sonrasında hiç görüşmedik ama Instagram'da da sık sık tavsiye ediyorum mama sandalyesi soranlara. Diyorum ki eğer çok büyük bir beklentiniz yoksa yani bunu alabilirsiniz. Bebeğiniz oturup yemek yiyip kalkıyor zaten orada.
Biraz alanla da ilgili mesela. Benim evim küçük. Ben senin aldığın modeli çok beğeniyorum. Mesela ben onu tercih edemem. Çünkü benim için tüm gün orada açık duramaz o. Alanımı çok daraltacağı için mecburen katlanır modellerden kullanmam gerekir. Sende de hani yerin olduğu için çok uygun oldu bu.
Aynen öyle. İşte kişiye bağlı, evin durumuna bağlı. Buna göre tercih edebilirsiniz.
Şimdi geliyorum yoğurt makinesine. Senden önce, sen almadan önce ben diyordum ki bu yoğurt makinesini insanlar neden alıyorlar? <laughs> Çünkü sonuçta ocağın üzerine koyuyorsun, sütü kaynatıyorsun, biraz ılıyor, içine maya koyuyorsun, karanlık bir yere koyuyorsun ve zaten yoğurt oluyor. Yani bunun için bir makineye neden ihtiyaç var diye düşünüyordum. Ta ki sen alana kadar, ben onu görüp gözlemleyene kadar. Sen mi...
Ne düşündün peki?
<laughs> sonrasında?
Şöyle gerçekten rahat, yani onun peşinde düşmek zorunda kalmıyorsun. Kaynatman gerekmiyor çünkü. Ve o zaman senin söylediğin bir şey vardı, çok mantıklıydı. Ben sürekli bebekle ilgilendiğim için o süt kaynadı mı, taştı mı gerçekten başında bekleyecek vaktim olmuyor. Çünkü bazen annelerin duşa girecek bile vakti olmuyor. Hani onunla hiç uğraşmadan sadece kabına koyup halledebildiğim bir şey olduğu için evet, bebekli aileler için bence çok kullanışlı.
Şart değil. Kesinlikle yoğurt mayalama makinesi almalısınız diyemem. Ama imkan varsa evet tercih edilebilir ve alınabilir. Gerçekten annenin iş yükünü azaltan ürünlerden bir tanesi açıkçası. Gün içerisinde sürekli bebeğinizle biraz önce de Ebru'nun söylemiş olduğu gibi ilgilenmek zorunda kaldığınızda ocaktan taştı mı, kaynadı mı, ne oldu derdi ya da mayalanmasını beklemeniz gibi dertleriniz açıkçası çok olmuyor. Ben de yine Setenay'ın ekgida dönemine başladığı dönemlerde iyi bir markanın yoğurt mayalama makinesini sipariş vermiştim.
Hatta onunla ilgili YouTube'da bir videoda çekmiştin.
Evet evet YouTube'da yoğurdu nasıl mayaladığımla alakalı bir video var. Yine oradan da bakabilirsiniz. Hala da duruyor. Hala da taş gibi, çok memnunum. Ama artık çok fazla böyle mayalamaya vakit bulamıyorum. Yani biz ne yiyorsak çünkü Setenay da onu yiyor.
İki yaşını geçtiği için artık.
Yapsam tabii ki güzel olur. Kendim mayalasam. Fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum ama her zaman olmuyor artık eskisi gibi. İlk dönemlerde özellikle sürekli zaten dışarıdan hiçbir şey yemiyordu. Sadece yoğurdu mesela orada mayalayıp orada yedirmeye çalışıyordum.
Ama mesela ben normalde ekşi yoğurdu severim. Yapış tarzıyla içine koyduklarıyla mı alakalı bilmiyorum. Market yoğurdu gibi oluyor tadı. Yani hazır yoğurt gibi oluyor.
Evet. Çok böyle aynen evde kendinizin <laughs> mayaladığı yoğurt gibi olmuyor ama taş gibi oluyor mu?
Evet.
Evet oluyordu yani. Güzel oluyordu.
Bebekler de seviyor zaten, önemli olan o.
Hı hı. Ve bunların içinde küçük küçük aynen kavanozlar olduğu için büyük bir yoğurt mayalamaktansa küçük küçük kavanozları vermeniz daha iyi oluyordu açıkçası.
Tek kullanımlık. Aynen öyle. Şimdi yoğurt makinesi dışında bir de buharda pişirme makinesi var. Sen onu da almıştın. Hatta iki model almıştın. Bir tanesini yine Instagram'da hediye etmiştin. İkisini de deneyimledin aslında, gördün. Marka veremeyeceğimiz için hani şu daha iyiydi, bu daha iyiydi diyemezsin ama buharda pişirme makinesi sence gerekli mi, kullanılmalı mı?
Bu da aynı şekilde yoğurt makinesiyle aynı. Yani evet annenin işini gerçekten kolaylaştıran bir şey. Bütçe varsa, imkanlar el veriyorsa alınabilir.
Onun da zaten uygun fiyatlı ve daha pahalı modelleri var.
Tabii bir sürü modeli var onun da yine tercih edilebilecek. Hatta bazısı şimdi yeni çıkanlarda görüyorum özellikle sterilizasyon da yapıyor. Yani bebeğinizin emziğini, biberonunu onun içinde steril de edebiliyorsunuz.
Onu soracaktım. <laughs>
Yeri gelmişken <laughs> söyleyeyim dedim. Bendeki model ama bu işlemi yapmıyor. Steril etme işlemini yapmıyor. Fakat Setenay'ın ekgida döneminde gerçekten benim içimi çok çok kolaylaştırdı diyebilirim. Çünkü içine koyuyorsunuz, hem buharda pişiriyor, aynı zamanda ters çevirdiğinizde de içinde pişirdiğiniz yiyeceği blend ediyor. Ve direkt hazır. Yani siz başında beklemiyorsunuz. Tabii ki şart değil. Yine ocağın üzerinde buharda pişirme aparatıyla bebeğinizin yiyeceğini gayet rahat bir şekilde pişirebilirsiniz. Sadece bu da yine aynı şekilde anneyi biraz daha böyle fazla zaman kazandırıyor aslında diyebiliriz.
Yani konfor aslında. Biraz daha konforlu bir hale getiriyor bebekli yaşamını.
Evet. Aynen öyle.
Dediğin gibi imkan varsa alınabilecek şeyler.
Hatta mesela tatile falan gidecekseniz Hani bunu yanınızda da götürebilirsiniz.
Bu büyük model mesela çok öyle bir şey değil ama o Instagram'da hediye etmiş olduğun o öyleydi. Gerçekten ufak bir modeldi o.
Aynen, ufak bir şeydi. Ama bu da götürülebilir yani, öyle kocaman bir şey değil yani, şu boyutta bir şey. Götürsen götürürsün yani, tatillerde de iş görür. Çünkü özellikle mesela ben de o dönemde tatile gittiğimde orada ne yiyecek, ne yedireceğim, nasıl yapacağım, bunun derdine düşüyorsunuz.
Otelde zor, evet. Artık birçok otelin var aslında. Bebek menüsü de çıkartıyorlar bebeklere uygun tuzsuz çorbalar, yiyecekler.
İşte bebeğin de belli bir artık damak tadı da oluştuğu için hani her gittiği yerde her şeyi de yemeyebilir.
Ona göre seçmek gerekiyor. Yemeyebilir.
Ya da gidip de mesela marketlerden kavanoz mama almak zorunda kalabiliyoruz. Ben de bu arada mesela zor durumlarda kaldığımda tabii ki verdim ama kendinizin hazırladığı her zaman çok daha iyi olacaktır. Böyle durumlarda da mesela yanınızda götürebilirsiniz.
Tabii ki. Sterilizasyon dedin biraz önce. Onu soracaktım aslında ben sana. Sorumu çaldın. <laughs> Mesela o da bana çok mantıksız geliyor. Sterilizasyon cihazları, emziği ve biberonu steril hale getirmek için. Çünkü onun da kaynar su gibi bir muadili var. <laughs> Alınmalı mı sence?
Yani bu da aynı şekilde kesinlikle şart diyemem. Yine her emzirme sonrasında ya da her besleme sonrasında diyeyim bu ürünleri kaynatabilirsiniz ya da sıcak suyun içerisinde bekletebilirsiniz.
Şöyle olabilir mi acaba? Düşünmemiştim daha önce bunu ama sonuçta sürekli kaynattığında bir noktadan sonra kullandığın ürünlere belki zarar geliyor olabilir.
İlla ki, aynen illa ki.
Hani sterilizasyon cihazı onu engellemek için kullanılabilir mi?
Olabilir tabii ki. Biz de mesela hastanede çalıştığımız dönemde sterilizasyon cihazı kullanıyorduk bebeklere kullandığımız ürünler için.
Hı hı.
Ama orası hastane. Evde ne kadar ihtiyaç var? Ben mesela kendim kullanmadım açıkçası. İhtiyaç duymadım. Çünkü Setenay zaten biberon kullanan bir bebek değildi. Sürekli emdi. Mama vermedim ben. İhtiyaç duymadığım için. İhtiyaç duysam tabii ki verilirdi. Sadece kan şekeri düşük olduğu için ilk on on beş gün biraz mama takviyesi yapmıştık. Onun dışında benim sterilizasyon cihazına ihtiyacım olmadı.
Zaten emzik desen hani yıpranır dedim ya biraz önce, çok kısa sürede değiştiriliyor. Bir, bir buçuk ayda bir değiştiriliyordu sanırım.
Her emzik değil, kauçuk olan emzikleri evet kısa sürede değiştirmek gerekiyor.
Hı.
Şart değil ama tabii ki kullanmak isteyenler, biraz daha rahatlayayım demek isteyenler kullanabilirler.
Yine konfor. Aynen öyle. Şimdi geliyorum göğüs pompası konusuna. Yine sen ikisini de kullanmıştın. Hem elektronik hem de manuel olan modeli. Bir tane alacak olsan hangisini alırdın şu anda? Şu an ihtiyacın yok, emzirmeyi bıraktın ama ilk baş için söylüyorum.
Ben olsam elektrikli olanı tercih ederdim. Neden? Bu da yine kişiden kişiye değişir aslında. Mesela benim sütüm öyle hiçbir zaman şakır şakır akmadı. Mesela bazı annelerden duyuyoruz ya, gece işte yatıyorum, sabah uyandığımda işte çamaşırım üstüm vesaire hep süt oldu.
Hı hı.
Ben bu durumu hiç yaşamadım.
Hı hı.
Sütüm Setenay'a yetiyor muydu? Evet yetiyordu. Ama böyle şakır şakır da sütüm akmıyor. Ve bu şimdi süt arttırımı için ilk başta diyoruz ya bebeğin bol bol emmesi gerekli ve aynı zamanda bazen sağım da yapmamız gerekiyor ki orayı daha fazla uyaralım.
Hı hı.
Bu sefer şöyle bir şey oluyor. Zaten gerçekten çok yorgunsunuz, sürekli emziriyorsunuz ve manuelle sürekli şu işlemi yapmak zorundasınız.
Çok zor.
<laughs> Yani düşünün yirmi yirmi beş dakika, yarım saat bir göğsünüze, sonra diğer göğsünüze. Eliniz gerçekten acıyor yani.
Hem acır hem de bir memede bebeği emzirirken diğer memede onu yapamazsın.
Yani yapsam bile çok zorlanırsın.
Heh.
Kendini çok zorlamış olursun. O yüzden zor açıkçası. Manueller bu açıdan zor. Yine annenin çok fazla mesela zamanını çalıyor. Düşünsenize bir saat bebek emdi. Zaten bebek uzun süre vakit geçiriyor memede. Sonrasında bir de siz sağım yapıyorsunuz. Bir saatte öyle vakit geçiyor. Sonra bir saat daha geçiyor. Baktınız bebeğin yine emme saati geldi <laughs> gibi. O yüzden <laughs> aynen elektronik olanlar bu açıdan bence çok daha rahat.
Zor.
Çünkü oraya koyuyorsunuz. Siz vakumlama yapmak zorunda değilsiniz. Fişe takıyorsunuz ve kendisi zaten sağımını yapıyor. Bu açıdan
Peki bir şey daha soracağım. Buraya gelmişken çiftli mi tekli mi? Sanırım onların çünkü iki farklı modeli var.
aynen.
Hangisini tercih etmeliler?
Çiftliler evet biraz daha pahalı. Zamandan daha tasarruf etmek istiyorsanız evet çiftli alınabilir.
Tüm zaman bana kalsın diyorsanız.
Mesela özellikle ikiz gebeliklerde ben çiftli alınması taraftarıyım zaten. Aynı anda çünkü sağım yapmanın da gerçekten sütü arttırdığına yönelik söylemler var.
Hmm.
Aynı anda sağım yapmak bu açıdan faydalı olabilir ve ikiz
Bir de prematüreler sanırım ikiz ya da normal tek bir bebek prematüre doğduğunda çok rahat ememiyorlar sanırım. Daha fazla sağım yapmak gerekiyor.
E tabii prematüre bebeklerin çene kuvvetleri, çene kasları yeterince kuvvetlenmediği için ekstra sağım yaparak sütü arttırmak gerekiyor. O yüzden özellikle ikiz bebeklerde ben çift pompalı model alınması taraftarıyım. Ama tek bebeğiniz varsa şart değil. Yine zamandan tasarruf etmek istiyorsanız ama alınabilir. Bir de şöyle modeller çıktı. Onları ben hiç kullanmadım. Kendi dönemimde de açıkçası var mıydı hatırlamıyorum. Yine e-ticaret sitelerinde görüyorum. Pompayı siz koyuyorsunuz çamaşırınızın içine. O kendi vakumluyor orada <laughs> galiba ve süt doluyor. Yani siz hani bir şeye bağlı da değil.
Görmedim ben o söylediğin ürünleri.
Ben de detaylı olarak hani nasıl kullanılıyor, nasıl çalışıyor açıkçası bakmadım. Ama bir bakmakta yarar var. Çünkü onları alanlar da ve memnun kalanlar da var. Şarjlı mı
Çok büyük bir şey mi? Yani dışarıda takıp çıkabilir misin? İnsanlar anlar mı orada bir pompa olduğunu?
anlar. O kadar da küçük bir şey değil. Ama ev ortamında bence takılabilecek, rahat takılabilecek bir şey.
Ha, tamam.
Mesela bebekle ilgilenirken, iş yaparken, yemek yaparken takılabilecek gibi anladım ben.
Tabii iş yaparken.
Ama söylemiş olduğum gibi kullanmadım.
Tamam. O zaman yani burada da yine bütçe diyoruz. Manuel en son tercihimiz olsun ama alabiliyorsak çift pompalı, alamıyorsak tek pompalı elektronik modelleri tercih etsek iyi olur.
Bu arada sadece manuel kullanıp sütünü arttırıp çok memnun kalanlar da var. O yüzden söylemiş olduğumuz gibi aslında bütçeye bakıyor biraz ederdim.
Senin deneyimine göre ama sen elektroniği tercih ederdin yani.
Aynen, ben olsam elektroniği tercih ederdim.
Şimdi geliyorum bir diğer konuya. Zaten hamilelik döneminde <laughs> nedense insanlar bebek mağazalarına koşup bir anda oda nemlendiricisi alıyorlar. Bebekli bir evde ben hiç oda nemlendiricisi olmadığını görmedim şimdiye kadar. Bir de son yıllarda özellikle evlere giren bir ürünümüz var, nebulizatör. Bunlar birbirinin muadili midir? Yani mesela evde nebulizatör var ve oda nemlendiricisine gerek yok gibi bir durum var mı?
Bu soruyu o kadar çok aldım ki Instagram'dan da, özellikle kış aylarında zaten geçen sene kış aylarında da bu sene kış aylarında da bence en çok aldığım sorulardan Bir tanesi.
Son iki senedir özellikle R S V çok arttı ya sanırım o yüzden.
Evet. Özellikle Kasım ve Mart aylarında R S V'nin böyle pik yaptığı dönemler oluyor ve çok kolay da bulaştığı için çocuklar da öksürükle başlıyor zaten, sonra soluğu hastanede <laughs> alıyorsunuz. Biz de yaşadık R S V'yi bu arada Setenay'da, çok şükür atlattık ama ikisi kesinlikle birbirinden farklı şeyler bu arada, aynı şey değil.
Evet.
Bir tanesi odanın nem dengesini ayarlıyor. Yani bir bebek doğduğunda odanın neminin yüzde kırk ile yüzde altmış arasında olması gerekiyor. Daha önce bununla ilgili çok defa da video çektik. Instagram'da Reels de var bu arada, oradan da bakabilirsiniz.
Hı hı.
YouTube ana sayfaya da bakabilirsiniz. Odanın nem derecesini ayarlıyor. Siz onun içine suyu koyuyorsunuz ve o gece boyu çalışıyor. Odayı nemli tutuyor. Peki bu ne işe yarıyor? Mesela şöyle düşünün. Kış aylarında evlerimizi ısıtmak için doğalgaz açtığımızda petekler yandığında havanın kuruduğunu siz de fark ediyorsunuz. Sabahları uyandığınızda boğazınız nasıl kuru oluyor.
Evet.
İşte bunu yaşamamak için, bebeğin bunu yaşamaması için özellikle ilk aylarda, ilk dört ay bebekler burunlarından nefes alıp verirler. Ve bebeğin burnunun tıkalı olması demek, bebeğin rahat uyuyamaması demek, bebeğin rahat emememesi demek. Bunlar çok çok önemli faktörler bebek için.
Huzursuzluk, huysuzluk. Hı hı.
Ve bebeğin burnunun nemli kalması gerekiyor. O yüzden de odanın nem oranı açıkçası çok önemli. Burnu tıkalı bir bebek aynı zamanda çok daha kolay hasta olabilir. O yüzden yani buhar makinesi evet kış aylarında özellikle bence evlerde kullanılmalı.
Nebulizatörü peki ne için kullanmaları gerekiyor?
Nebulizatör de daha çok hastalık zamanlarında kullanılan bir ürün açıkçası. Bazen şöyle de kullanılıyor. İşte bebeğin burnu çok tıkalıysa, yıkama yaptığınız açılmıyorsa, hastalık ciddi boyutta ilerlemişse mesela burnundaki tıkanıklığı açmak için gece ben birkaç defa yapmıştım Setena içinde. İçerisine serum fizyolojik koyup sadece ilaç koymadan bu arada burnuna tutuyordum.
Hı.
Burun mukozasını yumuşatıyor biraz ve böyle hani sümükler biraz akıyordu.
Akıyor.
Bu açıdan da kullanılabilir ama onun dışında aslında bebekler işte üst solunum yolu hastalıkları ya da alt solunum yolu hastalıkları geçirdiğinde doktorlar nebül ilaçlar veriyor ve bu ilaçları sizin buharla vermeniz gerekiyor. Ve hastane tipi nebulizatörler zaten hastanede var ve siz bu ilaçları verirken iki üç saatte bir almak gerektiği için eğer hastalık yoğun şiddetli bir şekildeyse yatış gerekiyor.
Yatış gerekebilir öyle olursa.
Hastanede yatmanız gerekiyor yani. Siz o ilacı bebeğinize verirsiniz.
O da çok zor bebekle hastanede kalmak.
İşte bunun için hastanede yatmak istemiyorsanız bu ev tipi nebulizatörleri alıp evde kendiniz doktorunuzun verdiği ilacı, zaten milimini söylüyor size nasıl kullanacağınızı, bu cihazın içerisine koyarak bebeğinizin burnuna tutuyorsunuz. Tabii bunu yaparken bebeğinizin gözlerine gelmemesine de dikkat etmelisiniz. Zarar verebilir çünkü. O yüzden aslında nebulizatör de bence her bebekli evde olması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Ben de çok defa kullandım. Hem geçen sene kullandım hem de bu sene kullandım. Tabii bakımına da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü elektronik cihazlar gerçekten çok kolay bozuluyorlar.
Su girince işin içine bir de kireç meselesi de dahil oluyor.
Aynen, kireçlenme olayı yaşanabileceği için dikkatli kullanmakta fayda var açıkçası. Söylemiş olduğum gibi ikisi tamamen birbirinden farklı şeyler ve ikisi de bence bir ev için gerekli. Bebekli bir ev için özellikle gerekli.
Hı hı hı.
Şimdi hastalık demişken ateş ölçer geldi aklıma. Birçok farklı modeli de var onun aslında. Bu tabanca gibi olanlar var, kulaktan ölçenler var, koltuk altından ölçen manuel eskiden kullandığımız modeller var. Sende var birkaç model biliyorum. Bunu da şöyle sorayım. Bir tane alacak olsan şu anda hangisini alırdın?
Bir tane alacak olsam kulaktan ölçeni alırdım sanırım. Şimdi ben yine Setenay doğmadan önce bir tane almıştım.
Hı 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 hı.
Alından ölçen. İsim veremiyorum, yine marka veremiyorum ama ondan hiç memnun kalmadım.
Hı hı.
Kullanmadım bile neredeyse onu zaten. Sonrasında bu hastalık dönemleri başlayınca insan gerçekten kendini böyle çaresiz hissediyor ve doğru mu doğru değil mi ikilemine düşüyor. O yüzden hem koltuk altı ateş ölçeri aldım hem de kulaktan ve alından aynı anda ölçen bir cihaz aldım.
Hı hı. Şu koltuk altından ölçenler zaten çok uygun fiyatlı.
Açıkçası
Hani eczanelerde de satılan.
aynen. Hı hı.
Sanırım bir tane alsam değil de bir tane kesin ondan alınmalı. Bir de hangisini tercih ediyorsan gibi.
Ya kulaktan aslında daha doğru ölçüm oluyor bence.
Hı hı hı.
Alındansa özellikle. O yüzden ben hem kulaktan ölçüyorum hem koltuk altından bakıyorum. Tabii böyle bir iki derece oynayabilir. Aynı çıkmaz. Birbirine yakın olmalı ama böyle uçurum olmamalı tabii ki aralarında.
Hı hı.
O yüzden o ikisini kullanıyorum ve o ikisinden de memnunum açıkçası. Hem koltuk altı hem kulak içi. Yani alından çok fazla ölçmüyorum bile.
Sendeki kulaktan ölçen cihaz sanırım hem kulaktan hem alından ölçüyor değil mi? Bir başlığı var.
Tabii hem kulaktan ölçüyor hem alından hem de odanın ısısını ölçüyor.
Hı, anladım. Bence harikaymış öyle.
Yani güzel bir cihaz. Ben memnunum. Geçen sene almıştım onu da.
Hı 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 hı.
Memnunum.
Tamamdır. Şimdi son soruma geliyorum. Aslında tabii ki bunun cevabını biliyoruz ama nedenlerini de soracağım. Yürüteç ve yürüme arkadaşı meselesi. Setenay'ın hiç yürüteci olmadı. Sen yürüme arkadaşından memnun muydun? Yani sence onun yürümesinde gerçekten bir etkisi oldu mu?
Bence oldu diye düşünüyorum. Yürüteç zaten daha önceki videolarda da bahsettik yine aslında ama e, o konuya girmeyeceğim.
Çok zaten uzun uzadıya girmeye gerek yok ona. Evet.
Yürüteç çok önerilmiyor. Ben kendim de almadım bu arada yürüme arkadaşını. Biraz önce söylemiştik ya, böyle büyük olan hani eşyalar yakınlarınızdan alınabilir diye. Bir yakınım verdi bana yürüme arkadaşını. O dönem kullandık. Setenay zannediyorum on bir on iki aylık gibiydi. O dönem başladı yavaş yavaş kullanmaya. Bence çocuk hem korkusunu yeniyor aslında, hem kendine olan güveni artıyor.
Evet.
Çünkü bir yerden bir yere gidebiliyor artık. Bu onun için çok önemli bir şey. Mesela aklıma şey geldi. Setenay küçükken çok ağlayan bir bebekti. Sürekli kucağımızda ve odadan odaya gezerdik. Yani oturduğumuzdan ağlardı mesela.
Evet, ayakta olmamızı isterdi.
Şimdiki haline bakmayın.
Evet.
O dönem mesela Setenay ne zaman emeklemeye başladı, bir rahatladı. Böyle ağlaması azaldı, huzursuzluğu azaldı.
Aynen öyle.
O yüzden bunlar bebekler için çok büyük gelişim basamakları. Yürümek ve emeklemek. Öncesinde emeklemek tabii. O yüzden yürüme arkadaşı bence Setenay'ı cesaretlendirdi ve işe de yaradı diye düşünüyorum.
Evet. Sadece yürüme arkadaşlarında ki zaten hadi bir kere düşmüştü öyle. Bir stoper olmadığı için gidiyor.
Evet.
Yani bebek sabit olsa ve kendini biraz öne eğse bile Gidiyor. O bana biraz mantıksız geldi. Yine hani kazalara bir nebze de olsa neden olabilir.
Evet, ilk etapta aynen bebek hiç bilmiyorken yürümeyi yanında olmamız gerekiyor tabii ki.
Hı hı.
Onu desteklemek için, kaza durumunda engelleyebilmek için yanında olmalıyız. Yalnız başına bırakmamalıyız.
Aynen öyle. Benim soracaklarım bu kadardı aslında. Birçok sanırım ürüne de değindik. Geçen videoda da zaten aynı konulardan bahsedip farklı ürünlere değinmiştik. Sizin aklınıza farklı bir soru geliyorsa, şu ürün nasıldır diyorsanız, eğer kullanmışsam bir sonraki videomuzda onlardan da bahsederiz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz isterseniz.
Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik diyelim o zaman. Ebru'nun da söylemiş olduğu gibi yorumlar kısmına yazarsanız biz bir sonraki video içeriğini aslında ona göre düşünmüş oluruz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videodan da haberdar olmak için zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın ve aynı zamanda videomuzu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.